Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Marvel oynuyoruz. Marvel. Şimdi şöyle geçelim. Ben de yeni yükledim arkadaşlar. Şöyle biraz içelim. Hadi be. Ya. Oturum mu gerekiyor? Kanalım yok benim. Misafirim ben, misafir. Hadi ya. Tamam. Açılıyor şu an arkadaşlar. Bu son derece nadir bir eşya. Bulması çok zordur. Elde etmesi daha zor. Daha da zor. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar. Ya ne oluyor? Geç geç. Hadi hadi. Sakin. Çok güzel. Al sana. Ah. Ah. Uf, çok fena dayak yedim. Tamam. Öleceksin Allah'ım. God. Thor kazandı. Thor adamsın Thor. Atla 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 atla. Hadi. Tamam. Aldım. Spider-Man çıksın hadi be. Spider-Man. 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 Evet. Tebrikler diyor bana.
Çok iyi, çok. Bunu koy. Hadi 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 bakalım. Hadi şey demir adam. Seçim yap diyor. Kara Panter, Kamera, Wolverine. Wolverine Kara Panter'miş. Ortadakini sileceğim. Çok ben Wolverine'i seçiyorum ya. Wolverine. Wolverine. Hadi Wolverine. Ne oldu? Hadi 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 hadi. Spider-Man istiyorum ben. <coughs> Spider-Man. Spider-Man demir adamı karşı. Ben Spider-Man'im. Bu arada arkadaşlar Spider-Man benim. Yani soldaki benim. Allah. Of, çok kötü oldu. Al sana. Yürü git lan. Ya. Al sana. Of, çok kötü vurdum. Oh, oh, oh. Allah aşkına. Yürü git. Yürü. Kazandım. Kazandım. Kaç dakika olmuş? 5 dakika. Hadi bakalım. Atla atla. Hayır hayır. Bunu seç. Bu sefer Wolverine. Soldaki yine benim. Hulk ben değilim. Şu yeşil olan ben değilim. Bakalım bunun özelliği. Of, bu da Spider-Man'le aynı. Of. Of. Ah. Of, bir tane kaçtı ama diğeri olmadı. Allah şunu.
Of. Of. Bitti. Kazandım. Çok iyi. Evet arkadaşlar, video 6 dakikalıktı. Video bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay.